Evet, yine tecrübeli takımlardan bir tanesi Borusan'la beraberiz. Abi bu seneden beklentiler neler?
Bu sene beklentimiz direkt final oynayacağız. Abi bu artık kimseye bırakmayacağız. Borusan tabii ki yani tabii ki ama bu sene biraz daha böyle yükseklere hedefliyoruz.
Geçen sene biraz ivme yükselmişti.
Yani finalde şampiyonluğu zaten Çetin'le konuşacağım. Salim Başkan'la da konuşacağım. Kupayı biz alıp gidelim abi. Siz ne yaparsanız yapın diyeceğim yani.
Salim Başkan zaten böyle şeyleri açık biliyorsun.
Tabii ki yani ona bir tane BMW tabii ki yani bir tane BMW vereceğimiz için başkana yani kupayı alıp gideceğiz yani.
Kapı arka muhabbetleri hep onun yani zaten. Böyle şeyleri biliyorsun yani Salim Başkan.
Tabii rüşvet falan yok yani arkadaşlar, kesinlikle yanlış algılamayın.
Ben bir tane fotoğraf çekmiştim, Facebook'tan paylaşmıştım, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Yani o arabayı da aslında Salim abi çok da böyle şey yapmıştı.
Tolgacığım o senin de.
Ha, benimki mi? Abi tamam.
He, yani.
Burayı yayınlamıyoruz o zaman. <laughs> Evet. Abi başarılar diliyorum bu sene.
Arkadaşlar biz teşekkür ederiz her şey için.
Umarım her şey çok güzel olur. Centilmence, dostça.
Amacımız zaten şurada ter atmak. Bunun dışındaki projelerimiz zaten aldı başını gidiyor.
Evet.
Yani Türkiye'ye biz zaten sesimizi duyuracağız ASD olarak. Yani biz bir birey olarak, Borusan olarak değil, biz ASD ailesi olarak varız. Ve ASD ailesi olarak da yolumuza devam edeceğiz tam gaz.
Tekrar başarılar diliyorum abi. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Evet, NUROL Holding'in toplama bir takımı oldu değil mi bu sene?
Evet, hemen hemen aynı yerlerden.
Hemen hemen aynı yerlerden ama güçlü bir kadro kurmak için çalıştınız bu sene.
Evet.
Nedir beklenti? Bu seneden beklenti nedir peki?
Daha önceki senelere göre daha güzel bir takım oldu.
Hı hı.
Daha yüksek yerlerde bu sene final oynamayı bekliyoruz.
Final oynamak. Hedef final.
Beklentimiz iyi bir futbol tabii ki ve çocuklara yardım. Başka bir şeyimiz yok.
Evet.
Ha, tabii bu arada şampiyon olursak da iyi olur.
Evet.
Başarılar dilerim o zaman.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, biz de başarılı.
Sağ olun.
Kırmızı kart var.